Merhaba değerli arkadaşlar. Sıradaki konumuz olan ses bilgisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses bilgisi arkadaşlar sorunun kesin geldiği konu başlıklarından biri. O nedenle üzerinde dikkatle durmamız gereken bir konu olacak bizim için. Şimdi arkadaşlar ses bilgisinde bir takım ses olayları üzerinde duracağız. Şimdi bu ses olaylarımızdan ilki ünsüz benzeşmesi, diğer ismiyle ünsüz sertleşmesidir arkadaşlar. Şimdi benzeşme ya da sertleşme dediğimiz olay nasıl gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H ve P sesleriyle biten bir sözcük. Yani fıstıkçı Şahap. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Sonu şu harflerle biten bir sözcük. Arkadaşlar bakın C, D, G ile başlayan bir ek alınca, C, D, G ile başlayan bir ek alınca bu C, D, G sertleşip C, Ç'ye, D, T'ye, G, D, K'ye dönüşür arkadaşlar. Ve biz bu olaya ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi diyeceğiz. Yani benim eklerimin arkadaşlar orijinali C, D, G ile başlayan eklerdir. C, D, G ne olur? Söylenimi daha sert olduğundan C, D, G, Ç, T, K'ye dönüşüp sertleşme gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar balık dediğimiz zaman örneklerimize bir bakalım. Sonu K ile bitmiş. Bir meslek anlamı katan C eki gelince balıkçı diyemeyiz arkadaşlar. Ne deriz? Balıkçı dediğimiz zaman sonu K ile biten bir sözcük C ile başlayan bir ek alınca C'miz Ç'ye dönüştü mü arkadaşlar? Dönüştü. Veya kitapçı diyemeyiz. Ne deriz? Kitapçı. Yine sonu P ile bitmiş. C ile başlayan bir ek alınca C'miz Ç'ye dönüştü mü arkadaşlar? Veya kapıyı sertçe kapattı. Sert C demek. Bakın olmuyor. Sert Ç. Yine sonu T ile bitmiş. C ile başlayan bir ek alınca C'miz Ç'ye dönüştü mü? Veya çok seçkin. Seçkin dediğim zaman söylemi zor. Seçkin deriz. Bakın arkadaşlar sonu yine Ç ile bitmiş. G ile başlayan bir ek alınca G'miz K'ye dönüşüp sertleşiverdi. Veya konuşkan, çok konuşkan bir insandı. Konuşkan diyemiyoruz arkadaşlar. Konuşkan. Yine sonu Ş ile bitmiş. G ile başlayan bir ek alınca G'miz K'ye dönüştü mü arkadaşlar? Dönüştü. Bu olaya ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi. Bakın arkadaşlar tekrar alacak olursak dedik ki sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ile biten bir sözcük C, D, G ile başlayan bir ek alınca C D G M Ç T K'ye dönüşür. Bu olaya ne diyoruz? Ünsüz sertleşmesi ya da benzeşmesi diyoruz değerli arkadaşlar. Balık, kitap, sert, seç, konuş dediğimiz zaman bakın arkadaşlar K, P, T, Ç, Ş ile bitmiş. C, D, G ile başlayan bir ek alınca ne oluyor arkadaşlar? C D G'miz Ç T K'ye dönüşüyor arkadaşlar. Bu olaya ünsüz sertleşmesi ve ünsüz benzeşmesi diyeceğiz. Bir diğer ses olayımız arkadaşlar ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken olay ne? Burada da sonu P, Ç, T, K ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan bir ek alınca şu P'miz B'ye, Ç'miz C'ye, T'miz D'ye, K'miz G veya yumuşak G'ye dönüşür. Ama ne zaman? Sonu P, Ç, T, K ile biten bir sözcük, bakın ünlü ile başlayan bir ek alınca. Örneklerimize bakalım. Kitap sonu P ile bitmiş mi? Kitap ım dediğim zaman ım birinci tekil iyelik eki mi arkadaşlar? Ünlü ile başlayan bir ek. Ünlü ile başlayan bir ek alınca sonu P ile biten bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek alınca ne olurdu arkadaşlar? Şu P'miz B'ye dönüşürdü. Ben kitapım diyemem. Kitabım. Ne oldu arkadaşlar? Sonu P ile biten bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek alınca P ne oldu? B'ye dönüştü. Bu olaya da ünsüz yumuşaması diyoruz. Kedi ağaça çıktı. Bakın arkadaşlar sonu Ç ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan bir ek almış, yönelme hal eki almış. Ağaça diyemem. Ne derim? Ağaca. Ç ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan bir ek alınca Ç'miz ne oldu arkadaşlar? C'ye dönüştü. Ünsüz yumuşaması yine. Aşk kağıta yazılmıyor mihriban dediğimiz zaman kağıt sonu T ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. E ne oldu arkadaşlar? Aşk kağıta diyemem. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. T'yi D'ye dönüştürdü yine ünlüyle başlayan bir ek alınca. Yatakını toplamadan sakın çıkma dediğim zaman yatak arkadaşlar sonu K ile bitmiş. Bakın ünlüyle başlayan bir ek almış ama ben yatakını diyemem. Ne derim? Yatağın derim. Sonu K ile biten bir sözcük yine ünlüyle başlayan bir ek alınca K'miz neye dönüştü? Yumuşak G'ye dönüştü. Bu olaya da ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi diyoruz arkadaşlar. Bakın sertleşmeyle karıştırmıyoruz. Ünsüz yumuşamasında sonu P, Ç, T, K ile biten bir sözcük ünlü harf ile başlayan bir ek alınca ne oluyordu? P, Ç, T, K, B, C, D, G dönüşüyordu. Kitap, ım diye ünlüyle başlayan bir ek aldı. Kitapım diyemem, kitabım. P, B'ye dönüştü arkadaşlar. Ağaç, Ç ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir yönelme haleki aldı. A, ça diyemem. A, C, Ç, C'ye dönüşü verdi arkadaşlar. Kağıt T ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Kağıta diyemem. Kağıda T, D'ye dönüştü arkadaşlar. Yatak K ile bitmiş yine. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Yatakın diyemem. Yatağın K, yumuşak G'ye dönüştü arkadaşlar. Ve ünsüz yumuşaması olayı gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar bazı notlarımız var ünsüz yumuşaması kuralımızla ilgili. Nedir bu notumuz? Bakın tek heceli sözcüklerin bazılarında yumuşama oluşmaz. Bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama oluşmaz ve buna da arkadaşlar ne denir? Buna ünsüz yumuşamasına aykırılık denir. Ve soru da bakın böyle gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık vardır? Nedir peki bu tek heceli sözcüklerimizin bazıları? Suç, at, et, iç, aşk gibi örnekler verebiliriz. Şimdi desek ki arkadaşlar şu örneklerimize bir bakalım. Suçumuz neydi bizim sevdik? Ata binmeyi çok severdi dedim. Eti getir de mangal yapalım. İçim yanıyor dostlar. Aşkın ateşi yakar imiş dedik. Şimdi arkadaşlar dedik ki yumuşamada biz ne demiştik? Bakın arkadaşlar tekrar bir görelim. Sonu P, Ç, T, K ile biten bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek alınca P, Ç, T K'miz B, C, D, G dönüşüyordu. Bu olay ünsüz yumuşamasıydı. Ama bazı tek heceli sözcüklerde ünsüz yumuşaması oluşmaz arkadaşlar. Bakın dedik ki suçumuz neydi bizim sevdik? Suç. Sonu Ç ile biten bir sözcük değil midir arkadaşlar? Bakın sonu Ç ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan bir ek alınca Ç, C dönüşmez miydi? Ama burada sucumuz olmamış. Ç aynen varlığını koruyor. Demek ki burada ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık vardır. Sonu T ile biten bir sözcük.
Ünlüyle başlayan bir ek alınca at arkadaşlar sonu T ile bitiyor mu? Ünlüyle başlayan bir ek alınca T'nin D'ye dönüşmesi gerekiyordu. Ama burada ada olmamış. Yumuşamaya aykırılık var yine. Yine sonu T ile biten bir sözcük. Ünlüyle başlayan bir ek alınca T'nin D'ye dönüşmesi gerekiyordu. Edi olmamış. Veya sonu Ç ile biten bir sözcük. Ünlüyle başlayan bir ek alınca Ç C'ye dönüşüyordu. Ağaç, ağaça diyemiyorduk, ağaca. Örneğinden hatırlayalım. İç, ünlüyle başlayan bir ek almış. İcim olmamış. Ç aynen varlığını koruyor arkadaşlar. Aşk dedik, sonu K ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış ama K yumuşak G'ye veya G'ye dönüşmemiş. E ne oldu arkadaşlar? Burada sonu Ç, T, K ile bitmesine rağmen, ünlü ile başlayan ek almasına rağmen bu sözcüklerde P, Ç, T, K'nin B, C, D, G'ye dönüşmediğini gördük. O halde ne vardır burada? Ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık vardır arkadaşlar. Bazı tek heceli sözcüklerde dedik ki yumuşama görülmez. Ve bir diğer başlığımız arkadaşlar ünlü düşmesi. Diğer adıyla ses düşmesi. Öteki ses olaylarımızdan biri. Ses düşmesi ünlü düşmesine neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Şuna dikkat edeceğiz. Bakın ikinci hecesinde dar ünlü bulunan bir kelime. Dar ünlülerimiz I, I, U, Ü. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bir kelime ünlü ile başlayan bir ek alınca ikinci hecedeki bu dar ünlüler düşer. Bu olaya da ünlü düşmesi veya ses düşmesi diyoruz arkadaşlar. Bakın örneklerimize bakalım. Karın dediğim zaman karın, bakın ikinci hecesinde dar ünlü bulunuyor, ı ünlüsü. Peki ben buna ünlüyle başlayan bir ek getirince karnı ağrıyordu dersem karını diyemem. Ne olur? Karnı. Bakın arkadaşlar ünlüyle başlayan ek alınca R ile N arasındaki I harfi düşmüş oldu. Bu olaya ne diyoruz? Ünlü düşmesi. Omuzu tutulmuştu dediğimiz zaman omuz, bakın arkadaşlar ben buna ünlüyle başlayan bir ek getireyim. U. Omuzu diyemem. Omzu tutulmuştu. Ünlüyle başlayan ek alınca M ile Z arasında U sesi arkadaşlar düşmüş oldu. Burnu kanıyor dediğim zaman burundur arkadaşlar. Bakın ikinci hecesinde dar ünlü bulunuyor. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Burunu diyemem. Burnu. R ile N arasındaki U yine düşmüş oldu arkadaşlar.
Bilim adamları keşfe çıktı. Keşif. Ünlüyle ikinci hecesinde dar ünlü bulunuyor. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Keşife diyemem. Keşfe. Ne oldu arkadaşlar? Ünlüyle başlayan bir ek alınca Ş ile F arasındaki i sesi yine düşmüş oldu. Fikrime hiç önem vermiyor dersem. Fikir. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bir sözcük. Fikrim. Ünlüyle başlayan bir ek alınca arkadaşlar ne oluyordu? Fikrime diyemem. Fikrime. Ne oldu arkadaşlar? Fikir. Ünlüyle başlayan bir ek alınca K ile R arasındaki i sesimiz yine düşmüş oldu. Bu olaya ne diyoruz? Ünlü düşmesi ya da ses düşmesi diyoruz arkadaşlar. Ha, şurada dikkat etmemiz gereken bir not var ki arkadaşlar son derece önemli. Bu notumuza dikkat edelim. <clears throat> İkilemelerde arkadaşlar düşme olmaz. İkilemelerde bakın arkadaşlar ses düşmesi oluşmaz. Omuz omuza dediğim zaman yani ben burada omuz omuza diyemem arkadaşlar. Bu yanlış olur. Veya düşmanla burun buruna dediğimizde burun burna diyemem arkadaşlar. Yanlış olur. Veya göğüs göğüse göğüse diyemeyiz. Yanlış olur. İkilemelerde ses düşmesi, ünlü düşmesi oluşmaz arkadaşlar. Bu kurala dikkat edelim. Ve bir diğer notumuz dar ünlü biten, ile biten her kelimede düşme olmayabilir arkadaşlar. Bakın dar ünlü ile biten her kelimede düşme olmayabilir. Nasıl? Seçim dediğim zaman bakın ikinci hecesinde dar ünlü bulunuyor arkadaşlar. Ve yapıt dediğim ikinci hecesinde dar ünlü bulunuyor. E, ikinci hecesinde dar ünlü bulunan bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek alınca ikinci hecedeki dar ünlü düşüyordu. Ama bazı sözcüklerde bu düşme olmayabilir. Seçime dersem arkadaşlar, ben desem ki seçme, seçme altı ay kaldı dediğim zaman seçim arkadaşlar seçmekten seçim oluyor. Ama seçme dediğim zaman artık bu seçim anlamını kaybediyor değil mi? Yani anlam farkı oluşur. O nedenle burada ünlü düşmesi oluşmaz. Seçme diyemem. Veya yazar yapıta gereken önemi veriyor cümlesinde arkadaşlar. Yapıt, yapıta. Ben burada yazar yapta Gereken önemi veriyor diyebilir miyim? Hayır. O halde burada ünlü düşmesi oluşmaz. Bu şekilde bir kullanım doğru olmaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bazı kelimeler türetilirken ünlü kaybına uğrar. Bakın arkadaşlar, türetilirken ünlü kaybına uğrar. Klasik bir soru tipidir. Dikkat edelim. Nasıl gelir karşımıza? Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü kaybına uğramış bir kelimeye yer verilmiştir? Bakın arkadaşlar, sadece ünlü kaybı olması yetmiyor, bir de türetilirken ünlü kaybına uğraması lazım. Yani yapım eki alırken ünlü kaybına uğrayacak. Oyun dedik. <clears throat> Oyna. Oyun arkadaşlar isimdir. Değil mi? Buna bir A yapım eki gelirse oyundan oynamak, oyun bir isimken oynamak artık o oyunu icra etmek, harekete dökmek anlamına gelmez mi? İsimden fiil yapan bir ek. Peki biz oynamak demeyiz. Ne deriz? Oyna dediğimiz zaman. E ne oldu arkadaşlar? Oyundu. Ünlü bir yapım eki aldı. Y ile N sesi arasındaki u'yu kaybetti mi? Etti. Ne zaman? Oyundan oynamak derken yapım eki alırken, yani türetilirken bir u'yu kaybetti. Ayır. Şimdi ayırmak arkadaşlar bir fiildir. Benim iki varlığı birbirinden koparmam. Ama ayrılmak dediğim zaman bir dış etki olmadan iki varlığın kendi kendine kopması, ayrılması. Sonunda ayrıldılar diyemeyiz. Ne deriz? Ayrılma deriz. E ne oldu arkadaşlar? Ayırmaktan ıl ekini alınca ne oldu? Y ile R arasındaki ı sesi yine düşmüş oldu. Ne zaman? Yine türetilirken. Uyumak. Pijamamızı giymemiz, yatağımıza geçmemiz, kafamızı yastığa indirmemiz, sağa sola dönmemiz bir uyumak eylemidir. Uyku ise bu yaptığımız eylemin adıdır. Yani ku eki arkadaşlar fiilden isim yapan bir ek değil midir? Uykum geldi demeyiz. Ne deriz? Uyku. Ne oldu arkadaşlar? Yapım eki alırken, yani türetilirken Y ile K arasındaki şu u'yu yine kaybetti. Türetilirken ünlü kaybına da sözcükler uğrayabilir. Ve bazı sözcüklerde de arkadaşlar birleşme esnasında ses düşmesi görülür. Yani iki sözcük yan yana gelirken, birleşirken bir ünlüsünü kaybeder. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Onlara da bir bakalım. Cumartesi dediğimiz zaman cuma ve ertesi kelimelerinin birleşmesi de oluşmuş. E biz nasıl alırız bunu? Cuma'yı alırım. Şuradan alıyoruz arkadaşlar. R'yi aldım.
Tesi aldım. E ne oldu peki arkadaşlar? Şuradaki E sesi düştü mü? Düştü. Ve kahve altı. Kahve ve altı kelimelerinin birleşmesi oluşur. Nasıl alırız? Şuraya kadar aldım. Kahvaltı dedik. E ne oldu arkadaşlar? Yine düştü. Ve kayın ve ananın birleşmesiyle oluşan bir birleşik sözcüktür. Ben buradan kayı alırım. Buradan nanayı alırız. Kaynana. I ne oldu arkadaşlar? Düştü yine. Veya yardımcı eylemle kurulan birleşik sözcüklerde de düşme oluşabilir. Sabır et. Sab, ret deriz. I ne olur? Düşer. Sabret. Ne oldu? Düştü arkadaşlar. Ve keşfet deriz. Keşifet demeyiz. Keşfet. Keşfet deriz. Yine i ne oldu arkadaşlar? Şuradaki i'miz düşmüş oldu. Bazı sözcüklerde birleşme esnasında ses düşmesine uğrayabilir. Ve ünsüz düşmesi diyeceğiz. Ne zaman? Bir sonraki dersimizde arkadaşlar. Ünsüz düşmesinden devam ediyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın değerli arkadaşlar.